Fen Bilimleri Enstitüsü'nün istemiş olduğu bilgilerin Google Forms'lar aracılığıyla doldurulmasına ait eğitim videosunda formların nasıl doldurulacağına ait linkler ilk önce Fen Bilimleri Enstitüsü sayfasına girilerek belgeler ve formlar linkine tıklanarak ulaşılır. Buradaki sayfada öğretim üyelerine ait belgeler sekmesinde Google Forms linklerine tıklanır ve Google Forms linkleri buradan liste olarak karşımıza gelir. Ayrıca bu form linkler E B S üzerinden sizlere iletilecektir. Ayrıca da buradan e, istediğimiz zaman erişebiliriz. Örnek olarak ben bilişim sistemleri mühendisliğinde verilen dersler, açılması istenen dersler linkine tıkladığımda bu linke ait bilgilere buradan erişebilirim. Şimdi buradaki sayfada Anabilim Dalı tarafından açılması istenen derslerin ne olduğunu eğer izlemek istersek buradan yine tıklayarak daha önce kimler hangi bilgilere girmiş izleyebilirim. Yani bir hoca kendi bilgi dersini eklemeden önce kimlerin aynı dersi açıp açmadığını buradan tıklayarak o dönemde izleyebilir. Eğer güz döneminde başka bir hoca o dersi açtıysa yine o dersi hoca ile görüşerek veya işte kendi arasında anlaşarak veri girişini sağlayabilir. E-posta adresimiz adresine girmek durumundayız. Çünkü bu doldurduğumuz bilgilerin bir örneği de sizin kişisel mail adresinize iletilecektir. O yüzden mail adresi girmek zorundadır. Dönemi seçmek çok önemli. Çünkü eğer dönemi yanlış seçersek girdiğimiz veriyi e, sistem yöneticileri, yani Anabilim Dalı Başkanı ve Anabilim Dalı Sekreteri gönderirken sadece ilgili dönemi göndereceği için sizin dersiniz gönderilemeyebilir. O yüzden seçtiğimiz dönemin oldukça dikkat edilmesi gerekir. Öğretim üyesi adı kısmında eğer ismimiz burada yoksa e, aşağıdaki alana yazabiliriz veya ünvanımız değişti veya işte adımız burada yok, yeni atandık. Eğer burada listede ismimizi göremiyorsak ya enstitüye ya da kendi anabilim dalı sekreterimize veya başkanımıza bu bilgiyi vererek buradaki bilginin güncellenmesini isteyebiliriz. İstersek de direkt buraya kendi adımızı yazabiliriz. Onun dışında açılması istenen dersleri buradan çoklu seçim yaparak seçebiliriz. Doktora yüksek lisans kısmında. Ve bu şekilde formumuzu göndeririz. Formu gönder dedikten sonra aynı e, doldurduğumuz bilgiler bizim e-posta adresimize e, örnek olarak gönderilecektir. E, de- diyelim ki formda yanlış bir bilgi girdiniz. Tekrar düzenlemek istiyorsunuz. O zaman yapacağınız şey şu olabilir. Ya Anadolu Sekreterine veya Anadolu Başkanı'na rica edip ya ben verimi yanlış girdim, benim verimi silip tekrar girmek istiyorum diyebilirsiniz. Veya aynı şekilde formun üzerinde tekrar e, bilgi girişi yaparak doğru bilgileri girerek ikinci kez veri girişi yaparsınız. Ama yine Anabilim Dalı Başkanı ve sekreterine ben iki tane veri girdim. Birinci girdiğim veri yanlıştır. İkinci en son girdiğim veri doğrudur diye bir teyit bilgisi vermenizde fayda vardır. Açılması istenen derslerde e, dikkat edeceğimiz noktalar bunlardır arkadaşlar. Diğer Forma baktığımızda ise danışmanlıklar formu. Danışmanlıklar formuna geldiğimizde aynı şekilde açıyoruz. Danışmanlıkları listeledik. Danışmanlıklarda yine dönem seçiyoruz. Adımızı seçiyoruz. Ee, buradaki öğrencimizin adını, kaç tane öğrencimiz varsa her bir öğrenci için ayrı ayrı doldurmamız gerekiyor. Mesela iki tane danışmanlıkta öğrenciniz var. İki defa bu formu doldurmamız gerekiyor. Öğrenci durumu, durumu, tez aşamasında olup olmadığı ve bu dönem hangi derste olması gerektiğine dair bilgileri, yanıtlarını bir kopyasını gönder bana diyerek e, gönderiyoruz ve bu şekilde formumuzu güncelliyoruz. Yine bilgi girişi, yanlış girişlerde yine alıp sekreterine veya başkanına bu bilgiyi verip e, doğru bilgiyi girmek için bir zemin hazırlayabiliriz arkadaşlar. Danışmanlıklar formu bu şekilde. Bunun dışında ders programı oldukça önemli. Ders programı kısmına geldiğimizde ise yine bağlantıyı açıyoruz. Ders programında ilk önce kendi bölümünüzde hangi hocaların ne gün ders verdiğini izlemek için şuradaki Excel'e tıklıyoruz. Bu Excel açtığımızda burası salt okunur bir Excel olduğu için değiştirilemez. Sadece izleyebilirsiniz. Buradan bu hocamızın hangi gün ders verdiğini açarsınız. Perşembe günü işte dokuz otuz on iki on beş arasında bir ders vermiş. Yani buraya ders koymamalıyız veya koymalıyız. Artık bunun kararını bölüm içerisinde sizler vereceksiniz. Bu şekilde izleyip daha sonra kendi dersinizi buraya isim seçerek ekleyebilirsiniz. Ee, ve dönem seçerek işte e, buradaki bilgileri tek tek ekleyebilirsiniz. Dersin adını seçersiniz. Gün ve saati belirlersiniz. Mesela kaç saat? üç saat. Salı günü sekiz otuzdan on bir on beşe kadar seçip buradan yanıtını gönderirsiniz ve bir kopya sizin mailinize iletilmiş olur. Bu şekilde ders programı e, bilgisi de girilebilir. Daha sonra kontenjan bilgisi var. Kontenjan bilgisine geldiğimizde ise kontenjan taleplerine burayı sağ klikle açıyoruz. Açtıktan sonra yine kontenjan taleplerini izleyebiliriz aynı şekilde. Yani bizim bölümde hangi hocalar kaç tane kontenjan talep etmişler, bunları izleyebiliriz. Ona göre siz de kontenjan talep edebilirsiniz. E, buradan bilgilerinizi girersiniz. Dönem seçersiniz. E, kaç tane aktif danışmanlığınız var? İşte pasifteki öğrencileri saymıyoruz. Bir dedik, rakamla yazdık buraya. E, doktora da istemiyoruz. Normal yüksek lisans istemiyoruz. Normal doktora istemiyoruz. Sıfır yazabilirsiniz. İstediklerinizi bir, iki gibi yanıtlara verebilirsiniz. Ve bu şekilde formu doldurup yine siz kontenjanlara iletirsiniz arkadaşlar. E, bunun dışında hani normal bölüm sek, Anabilim Dalı Başkanı ve bölüm sekreteri dışında e, bölüm içerisinde ders vermek isteyen ve Anabilim Dalı'nda yer alan hocalarımızın dolduracağı formlar bunlardır arkadaşlar. Bunun dışında bir de sadece Anabilim Dalı Başkanı'nın doldurması gereken buradaki özel şartlar vardır. E, Enstitü e, Dönem başında ve sonunda, yani güz dönemi başında ve bahar dönemi başında ilan çıkar. Bu ilanlardaki özel koşulların e, belirtilmesi için bir form doldurulması gerekir. Bu form da E B S üzerinden yine Anadolu Dalı Başkanı'na ve sekreterine iletiliyor. Ee, Anadolu Başkanımız da o Excel şey linkteki Excel'e tıklayarak yine Google Forms üzerinden özel koşulların ait bilgileri doldurabiliyor. Tabii burada dikkat edilmesi gereken şey şu. E, özel koşulları yazarken e, gireceğimiz bilgilerin e, tutarlı ve düzgün olması. E, bunun için de eski ilanlardaki e, ilan metni formatına bakarak e, bilgi girişi sağlanabilir. Bunun için de E B S üzerinden iletilen formda böyle bir Excel listesi gelir. Bu Excel listesinden tıklarsınız E, ve buradaki e, özel koşulları sizler de Anadolu Başkanı olmak üzere sadece doldurur. Buradaki bilgiyi iletir. Yine aynı şekilde kendisi de e, yetkili olduğu arayüzden giriş yaparak bu doldurmuş olduğu listeyi Excel olarak indirebilir. Google Forms'larla ilgili kullanım e, videosu bu şekilde arkadaşlar. Yine sorularınız olursa mail üzerinden veya telefon üzerinden e, bizlere ulaşıp e, sorularınızı sorabilirsiniz.